Merhabalar, ben Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Tarih Bölümü Bölüm Başkan Yardımcısı Selim Tezcan. Bizim bölüm 2019 yılında ilk lisans öğrencilerini almaya başladı. Programımız İngilizce olduğu için bir sene hazırlıktan sonra 4 yılda lisans programını tamamlayıp ilk mezunlarımız bu sene mezun olmuş bulunuyor. Biz İngilizce eğitim veriyoruz. Öğrencilerimizin hem uluslararası bilimsel literatür takip edilmesi hem de ona katkıda bulunabilmesi açısından bunu önemli buluyoruz. İlaveten Avrupa dili, Orta Doğu dili veya Uzak Doğu dili de öğrenmelerini öğrencilerimizi şart koşuyoruz. Ayrıca Osmanlıca eğitimimiz yoğun. Bunun yanında klasik diller, Latince ve Akadça gibi kaynak dilleri de öğrencilerimize, dileyen öğrencilerimize seçmeli ders olarak veriyoruz. Bölümümüzün felsefesi bu öğrencilerin kaynak dilleri çok iyi bir şekilde öğrenmesi ve birinci kaynaklardan faydalanarak onları analitik bir yaklaşımla inceleyerek literatüre katkıda bulunabilmesi. Ayrıca çift anadal programlarımız ve yan dal programlarımız da var. Erasmus anlaşmalarımız dahilinde de öğrencilerimiz kendilerini geliştirebiliyorlar. Öğrenim kadromuz ya uluslararası önemli üniversitelerden doktorlarını almış ya da Türkiye'deki Bilkent, Boğaziçi gibi kalburüstü üniversitelerden doktorlarını almış öğretim üyelerinde oluşuyor. Öğretim üyelerimizin araştırma alanları ağırlıklı olarak Osmanlı tarihinin yanı sıra Orta Doğu tarihi, Akdeniz tarihi ve Güneydoğu Asya tarihi gibi alanlarda, bu uluslararası yayınlar yapıyoruz. Öğrencilerimize de bu bilgi ve becerilerimizi aktarmaya çalışıyoruz. Yine bu kaynak dil becerilerinden yola çıkarak. Tabii büyük bir bölüm değiliz. Hoca başına düşen öğrenci sayısı oldukça az. Bu da lisans öğrencilerimizle adeta yüksek lisans doktora öğrencisi gibi ilgilenebilmemiz sonucunu getiriyor. Bu açıdan da öğrencilerimiz bir avantajda. Buradan mezun olduktan sonra da akademik kariyerlerine devam etmek istiyorlar. Ama bunun dışında da arşivlerde veya turizm rehberliği gibi alanlarda tarih mezunlarına istihdam olanakları açık. Tarihle ilgilenen aday öğrencilerimizi ASBÜ Tarih Bölümüne bekleriz.